Bir şey mi döküldü sanki, öyle bir şey mi? Yanan izi mi yoksa bir şey mi dökmüşler? Evet. Gördün mü? Görmedim. Gece 1'e kadar biz uyanıktık. Gece 1'e kadar bizi gördük. Getirmişler böyle şey yapıyorlar. Semaver gibi bir şey yapıyorlar. Dedim burada olmaz dedim. O zaman bakalım yapalım. Sanki burada yapıp oraya taşımış.
Yapılarak merkeze dönüş yapıldı.
De görüşmüşler.
Heh.
Sabah olay saatinde itfaiye unsurları gereğini yapmıştır diye herhangi bir tutanak falan tutulmamış.
Anladım.
Ya burada bir kundaklama var ya. Çocuklar mocuklar geliyor böyle. Ne olduğu belli değil. Onlar benzin getirmiş olabilir tahminime göre.
Selam. Başkanım.
Gönderin. Burada çünkü burada kundaklama var yani onun başka bir izahı yok.
Bu kentin çocukları bunu yapamaz dedim. Yani bu şekilde yakması imkansız dedim. Hatta bu kentin, bu ülkenin vatandaşları bunu yapamaz. Kimliğinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazan kimse bunu yapamaz dedim. Çünkü hepimizin ödediği vergiler tarafından yapılmış bir park. Hepimizin katkısı çok büyük. Yaklaşık burada 1 milyona yakın, doğru değil mi Neşe Hanım? 1 milyona yakın bir zarar var. Hepimizin cebinden çıkan paralarla yapılmış olan bir park. Fakat daha sonra itfaiyemizle görüştüm. İtfaiyemiz dedi ki bu parkın bu şekilde bir vatandaş eliyle işte odun yakması, çıra yakması gibi bir sebepten dolayı yanmasının imkansız olduğunu söylediler. Burası özellikle kundaklanmış. Yani nasıl yakılmış? Bu oyun parkına yanıcı bir madde, büyük ihtimalle benzin dökülerek tamamının yanması sağlanmış. Şöyle bakarsak yani oyun grubundan hiçbir eser kalmamış. Tamamı yanmış. Özellikle bilinçli bir şekilde yakılmış. Kim yakmış olabilir? Tabii yakın zamanda seçim vardı. Seçimi hazmedemeyen, seçim sonuçlarını hazmedemeyen vatandaşlarımız tarafından ya da vatandaşımız bile demiyorum, seçimi hazmedemeyen, sonucunu hazmedemeyen insan dışı varlıklar tarafından yakılmış olabileceğini düşünüyorum. Birinci sebep bu. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Yani kime ne zararı var ki bu park bu şekilde yakılsın? Aklıma bir şey gelmiyor. Tabii biz itfaiye olarak, Park Bahçeler Müdürlüğü olarak raporumuzu tuttuk. Emniyetimiz de gerekli araştırmaları yapacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bunu yakma ihtimalinin olmadığını düşünüyorum ikinci sebep olarak. Gerekli araştırmalar sonrası ortaya çıkacak. 1 milyona yakın bir zararımız mevcut. Bizim
Bunlar presli malzemeler.